Telefon ve kalemler.
Ne çıktı Elifçim onlardan?
Bu çıktı, bu çıktı, dövme çıktı.
Aa, şeker çıkmış.
Telefon yani. Aha, şeker.
Bir de yumurtamız var. Değil mi? Neymiş o Elifçim?
Dövme.
Dövme mi? Hmm. Elif, ben, biz şimdi parktan geldik.
Evet.
Çok yorulduk değil mi Elif? Ve çok eğlendik. Değil mi Cim?
Sana açar mısın? Bir de dövme yapacağım çünkü.
Tamam. Sen acıktın mı Elifçim?
Evet, açıktım.
Hmm. Ne yapalım şimdi?
Dur, ben yapıştırdım.
Şimdi ben sana makarna yapacağım. Makarna yiyeceksin değil mi Elifçim?
Evet.
Hmm. Bir de ketçap dökelim.
Evet.
Hmm. Nım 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 nım. Yiyelim.
Olmadı.
Elifçim. Elifçim, videonun bitiminde ne diyorduk? Bakar mısın?
Abone olun, YouTube'lara da abone olun yazın.
Hmm.
Bunu da ben bunu açabilirim.